altıncı sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. altıncı sınıf Din Kültürü birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soru. Fars, Farsça kökenli bir kelime olup el suyu anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Eda, abdest, sala, gusül. Gusül, sala ve eda kelimeleri Arapça arkadaşlar. Bunların hepsi Arapça. Dilimize geçmiş, Türkçe'ye geçmiş. Abdest kelimesi de Farsça ve bunun manası el suyu demek. Onun için burada ne yapıyoruz? Abdest kelimesini işaretliyoruz. Yani birinci soru B şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Kuru yer kalmayacak şekilde vücudunun her yerini güzelce yıkamasına ne ad verilir? Gusül, abdest, teyemmüm, saf. Evet, bunu biliyoruz arkadaşlar. Kolay bir soru. İkinci soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. Vücuduna hiçbir şekilde kuru yer kalmayacak her tarafını yıkamanın ne denir? Gusül denilir. Üçüncü soru, ezan okumak ve kamet getirmekle görevli olan kimseye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? İmam, cemaat, müezzin, eda. Ezan okumak ve kamet getirmekle görevli olan kimseye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki müezzin diye işaretliyoruz. Üçüncü soru C şıkkı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü soruyla. Namaz kılmadan önce abdest alırız ve böylece günde beş kere vücudumuzun belli yerlerini yıkamış oluruz. Verilen cümlede namazın bize kazandırdığı hangi davranışa değinilmiştir? Duygu dünyamızı zenginleştirir, zamanımızı iyi kullanmayı öğretir, davranışlarımızda bilinçli olmamızı sağlar, bizleri temizliğe alıştırır. Evet. Namaz kılmadan önce abdest alırız ve böylece günde beş kere vücudumuzun belli yerlerini yıkamış oluruz. İşte bizleri temizliğe alıştırır. Bunu işaretliyoruz arkadaşlar dördüncü soru için. Evet, beşinci, altıncı sınıf Din Kültürü birinci dönem ikinci yazılı sınava hazırlık sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer ki İmam Hatip okuyorsanız kanalımda beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümesi var. Yine altıncı sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Diğerinde de sınavlarda çıkmış bazı derslerin sorularının çözümü var. Bilginiz olsun. Zaten videonun sonunda tanıtımını yapacağız. Aşağıdakilerden hangisi namaz ile ilgili kavramlardan biri değildir? Vakit, ezan, niyet, oruç. Vakit, ezan ve niyet. Yani vakit namazın vakti, ezan namaz için ezan okumak, niyet namaza niyet etmek, oruç namazla alakalı bir kavram değildir. O başlı başına ayrı bir farz olan ibadettir. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. Su bulunmadığı zaman toprakla alınan abdeste ne denir? Teyemmüm, namaz abdesti, gusül abdesti, hepsi.
Evet, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? altıncı soruda A şıkkını işaretliyoruz. Su bulamadığımız zaman toprakla alınan abdeste teyemmüm denir. Ağza su verip, buruna su verip bütün bedeni kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaya ne denir? Namaz abdesti, boy abdesti, teyemmüm, ikindi abdesti. Ağza su verip, buruna su verip bütün bedeni kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaya ne denir arkadaşlar? Boy abdesti denir. Bunun bir benzeri soruda nerede geçmişti? Yukarıda geçmişti. Şu ikinci soru gusül. Gusül almak, gusül abdesti almak. Burada da boy abdesti, ikisi de kullanılıyor. Evet, e, kunut duaları hangi namazda okunur? Cuma, teravih, vitir, cenaze. Kunut duaları hangi namazda okunur? Cuma namazı, teravih, vitir, cenaze. Tabii ki kunut duaları Allahümme inna nestainuke diye başlayan birinci dua o şekilde. Evet, bunlar vitir namazında okunur. Yatsıdan sonraki kılmış olduğumuz üç rekatlık bir namaz, vitir namazı. Abdestsiz yapamayacağımız şeyler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Namaz kılamayız, Kur'an'a dokunamayız, tilavet secdesi yapamayız, Kabe'yi tavaf ederiz. Abdestsiz yapamayacağımız şeyler arasında neler vardır? Onlara bak, namaz kılamayız, doğru. Kur'an'a dokunamayız, doğru. Tilavet secdesi yapamayız, doğru. Kabe'yi tavaf ederiz. Bu olmaz arkadaşlar. Bu da aslında Kabe'yi tavaf edemeyiz olmuş olsaydı hepsi bir olurdu. O zaman bunun cevabı olurdu. Buraya ters düştüğü için dokuzuncu soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. dokuz D. onuncu soru. Evet, beş dakika oldu. on tane soru çözdük. Aşağıdakilerden hangisi guslün farzlarından biri değildir? Ağza su vermek, buruna su vermek, bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak, en son ayakları yıkamak. Evet, aşağıda hangisi guslün farzlarından biri değil? Guslün farzı arkadaşlar, ağza su vermek, tabi dolu dolu, buruna, buruna su vermek, bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. İşte en son ayakları yıkamak, böyle bir şey yok. O abdestin farzlarından birisi. Zaten bütün vücut yıkandığı zaman da ayak yıkanmış oluyor. Yani bu burada fazlalık. Onun için onu işaretliyoruz. onuncu sorunun cevabı olarak. on birinci soru. Gusül abdesti alırken ilk yapacağımız iş nedir? Ağza su vermek, niyet, ellerimizi yıkamak, buruna su vermek. Evet, on birinci sorunun cevabını arkadaşlar size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına her biliyorsunuz videoda bir soruyu size bırakıyorduk. Yorumlar kısmına bunun cevabını yazıyorsunuz. Yani bu yorumlara on birinci soru A, B, C, D hangisi ise onu yazıyorsunuz. Devam ediyoruz. Aslında şunu yazacaktınız ama son soru. Bu çok kolay olduğu için bunu tercih ettik. Abdestin farzı kaçtır? iki, üç, dört, beş.
Evet, abdestin farzı kaçtır arkadaşlar? dörttür. Guslün farzı kaçtır? üç. Teyemmüm kaçtır? iki. Bu şekilde gidiyor. Evet. Şimdi otuz iki farz var biliyorsunuz. Oraya girmeyelim. Orası uzun. Bunu da böyle işaretleyelim. on ikinci soruyu C şıkkı olarak. Evet, bu sorunun cevabı size kaldı. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız. Namaz, teyemmüm, vahiy, vacip, sünnet. Su bulunmadığı veya suyu kullanmanın tehlikeli olduğu zamanlarda toprak veya toprak cinsi bir şeyle alınan abdeste ne diyoruz arkadaşlar? Teyemmüm diyoruz. Su bulunmadığı veya suyu kullanmanın tehlikeli olduğu zamanlarda toprak veya toprak cinsi bir şeyle alınan abdeste teyemmüm diyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlerine Cebrail aracıyla, Cebrail Aleyhisselam aracıyla bildirmesine vahiy deniyor. Belli şartlara ve kurallara uygun olarak günde beş vakit yerine getirilmesi Yüce Allah tarafından Müslümanlara emredilen ibadete namaz deniyor. Farz kadar kesin olmakla birlikte yapılması gerekli olan iş ve davranışlara ne deniyor arkadaşlar? Vacip deniliyor. Yani farz onun üstünde, vacip farzın altında. Farz kadar kesin olmakla birlikte yapılması gerekli olan iş ve davranışlara vacip diyoruz. Peygamber Efendimizin yaptığı, Müslümanların da yapmasını istediği iş ve davranışlara sünnet diyoruz. Tabi sünnetin de kavli, fiili, takriri kısımları var. Oraya da girmeyelim, orası da uzun. Ama genel manada Peygamber Efendimizin yaptığı ve Müslümanların da, yani bizlerden de yapmasını istediği iş ve davranışlara sünnet deniyor. Devam ediyoruz. Aşağıdaki bilgilerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Bu doğru bir ifadedir. Cenaze namazı ayakta kılınır. Ruku ve secde yoktur. Bu da doğru. Teravih namazının hükmü farzdır. Burası yanlış. Teravih namazının hükmü sünnettir. Cuma namazı Müslümanların kaynaşmasına, birlik ve beraberlik içinde olmasına katkı sağlar. Doğru. Vitir namazında cenaze duaları okunur. Vitir namazında cenaze duaları okunur. Şimdi cenaze namazında Sübhaneke var. Bu soruyu aslında iyi anlamak lazım. Biraz karışık gibi geliyor. Vitir namazında cenaze duaları okunur. Vitir namazında Fatiha ve Zamm-ı Sure okuruz. Evet, Salli Barik'te, K D'de okunuyor ama biz bunu genel düşündüğümüz zaman yanlış olarak işaretleyelim. Çünkü cenaze duası var. Çünkü cenaze duası vitir namazında okumuyor. Buradaki bazı dualar vitir namazında okunuyor. Cenaze duası olduğu için bunu yanlış olarak işaretliyoruz. Onu okumuyoruz çünkü vitir namazında. Aşağıdaki kelimelere uygun olarak ifadeyle eşleştiriniz. Setri avret. Şimdi eşleştirme yapıyoruz.
Setri avret nedir arkadaşlar? Namazda örtünmesi gereken yerler örtmek. Teravih, Ramazan ayında kılınan namaz. İstikbali kıble, karşısı namazı kılarken Kabe'nin olduğu yere doğru dönmektir. Kıraat, namazda Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumaya denir. Kıyam, namazda ayakta durmaya denir. Evet arkadaşlar, bunları da yani burada bir üç dört soru var. Burada var dört beş tane soru. Burada da var. Yani bayağı bir on iki tane de burada var. yirmi yirmi beşe yakın toplamda şu boşluklarda sayarsak soru çözmüş olduk. Bu üçüncü din kültürü altıncı sınıf din kültürü birinci dönem ikinci yazılının arkadaşlar üçüncü soruları oynatma listesinden orada zaten birinci dönem birinci yazılıya ait de üç video var. Yani birinci döneme ait bir ve ikinci yazılılar altı video olmuş oldu. Bilginiz olsun. Oynatma listelerine girmeniz lazım. Sadece altıncı sınıfa ait din kültürü yok. Arapça var, temel dini bilgiler var, Kur'an-ı Kerim var, Siyer-i Nebi var. İleride dersler eklenecek, bilginiz olsun. Yani oynatma listelerinden daha iyi ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi oynatma listeleri nasıl görüyoruz? Oraya bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. altıncı sınıf yazılı soruları burada. Biraz önce bahsetmiştim. Şu an yirmi video var. Yakında otuz olacak. Din kültürü, Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi gibi bazı derslerin sınavda da çıkmış çözümü, soruların çözümü var. Yine altıncı sınıfa ait. Burada arkadaşlar altıncı sınıf Arapça ders kitabı tercümesi var. Ona da bakalım. Toplamda otuz iki video birinci ünite birinci dersten başlıyor. altıncı üniteye kadar arkadaşlar bilginiz olsun. otuz iki video. İlk birinci dönem ilk üç ünite, ikinci dönemde dört, beş ve altıncı üniteler işleniyor. Buradan birinci veya ikinci dönem ne zaman isterseniz kitap, yani bütün tercümesi hazır. İstediğiniz derse, istediğiniz sayfaya, istediğiniz üniteye ulaşabilirsiniz. Tercümeyi de bu şekilde yaptık. Mesela istemilel cümel cümlelere dinle, thümme ekmil feragat, sonra boşlukları tamamla. Minel kaimeti listeden kema fil misal. Sonra, sonra şurayı da gösterelim. Örnekteki gibi listeden boşlukları tamamla. Gördüğünüz gibi el vahdetül ula birinci ünite. Enti kız için enti sen diyoruz. Erkek için huve, ente sen erkek için, ene Ayşe mesela ben Ayşe, o kız hiye gibi. Bu şekilde tercüme ettik size kolaylık olsun diye. Şöyle biraz da ileriye alalım. Evet, burada aynısı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada belki net göremiyorsunuz ama yani YouTube'dan girdiğiniz zaman telefonda veya bilgisayardan daha net, ben net görebiliyorum ama böyle video çekildiği zaman biraz daha şeyi azalıyor kalitesi. Evet, kısaca bu şekilde arkadaşlar. üç yüz on görüntüleme olmuş. doksan kişi beğenmiş. Pardon, dokuz kişi beğenmiş. Yani doksan kişi olmasını istedik tabii ki. Yani az kişi beğenmiş. En az yarısı mesela yüz elli falan olması lazım.
Evet, buraya yorum da yazabilirsiniz. Burada arkadaşlarınız yazmış. Bu şekilde sizler de yorum yazabilirsiniz. Eleştiride bulunabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir konuyu veya anlaşılmayan bir yer varsa orayı da sorabilirsiniz. Bununla beraber en son abone olursanız memnun oluruz. Eğer ki istifade ediyorsanız arkadaşlarınızla tavsiyede bulunabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Fi emanillah.